A21. Şunlar. Evet, bir tane ver oraya. Tamam. 04. 04. Tamam. Al, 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 al. Al. 0 4. Evet kardeşim, al kardeşim, al kardeşim. Şunu arkadaşa veriyor. Seninki de kırılmış mı, ne yapmış şansına var ya. A4. A4. Ne ya? A4, tamam. A22. Bunlar iptal. A22. Şundan, şunları iptal yap. A22 midir o? Evet. Bardakları verdik. Vazo için çekiyorum, vazo. O vazoyu getirir misin? Bak gondolun önünde. Vazo için çekiyorum. Çektim. Evet. 43. Yalnızca 43. 43. Evet. Bunun içine yayladan topladığımız güllerden, çiçeklerden koyun. Teşekkür ediyorum. Vazoyu. Masa saati. Masa saati için çekiyoruz. Masa saati için çekiyoruz. Çektim. Şunu açar mısın? 42. Masa saati için 42. Çay tabağı var orada iki tane. 42, evet. 2 adet çay tabağı için çekiyorum. 2 adet çay tabağı için çekiyorum. Bir tane kendisi düştü zaten. Bir tane daha çekelim. Çektik. 34. İstanbul 34. 34. Hayır hayır, tabak orada, çay tabağı var. Arkada yazar ya, yazar. Çay tabağı arkada, arkada, arkada. 34. 34. Teşekkür ederim. 14. 14. 14. Evet, onları alın. Çekilenleri alın. Çekilenleri alın. Hayır, 14. Yalnızca 14.
Yalnız A14. A14. 14 değil. A14. Evet. Güle güle kullanın. Şimdi 2 adet limonluk. Bak orada renkli. Renkli 2 adet limonluk. 2 adet limonluk çeker misin 2 tane? 2 tane çekin. Evet. Hızlı hızlı gidelim. Ufaktan büyüğe doğru. 11. 11. 11'e ver şunu. 0 7. 0 7. Evet. Evet. Küçük resimlik için. Küçük resimlik için çekiyorum. Orada 2 tane resimlik var. Onları getirin. Küçük resimlik. Evet. Çektim. Önce açalım. 63. 63. Küçük resimlik. 63. Büyük resimlik için çekiyorum. A9. A9. Gelmesin ya. A9. Arkadaşlar bakın. Şimdi buradaki amaç nedir biliyor musunuz? Buradaki amaç katılım olması. Yani burada çok büyük hediyeler. Gönül isterdi ki bu sene aslında çoğu köylerimizin köyünde olduğu için yapmadık. LCD televizyon verecektik 54 ekran. Ama kalabalık yok. Onu da çıkartamayız diye yapamadık. İnşallah önümüzdeki yıllarda ilk çekilişte LCD televizyon vereceğiz. Burada amaç küçük hediyelerle mutlu olmak. Şimdi resimlikleri verdik. 4 adet ev gereçi. Poşetlerin içinde orada. Poşetlerin içinde. O kepçe mepçe var ya. Hanımlar kızdığınız zaman mutlaka nerede kullanacağınızı biliyorsunuz kepçeleri. Çektim. İlki için çektim. Evet. İlki şunu bir okur musun? 36 36 36 10. Yalnızca 10. Evet. 6 ve 10. Aman. Aman Zafer, işine gösterme onları. Kepçe var kafaya vurmak için. Ben evde kepçeleri hep saklıyorum. Zararlı diye. 62. 62. Şunu bir okur musun? 35. Eyvah Yavuz yandı. 35.
Şimdi ne kaldı orada? Saklama kabı için çekiyorum. Saklama kabı için. Saklama kabı için çekiyorum. Eyvah, yandık. Sana şimdi bir de koca bulmak lazım kafasına vurmak için. <laughs> Hadi bakalım inşallah. A5. Ha, evet onlar. A5. A5. Saklama kabı için A5. Alsın alsın. Hepsini veriyorsun. Takım al. Al şimdi onları dökmeden götür. Şimdi ne kaldı orada? Fincan takımı için çekiyorum. Fincan takımı için. Gel. Gel. Sen de çek. Gel. Gel gel kızım gel. Dur. İlk bir tane sen çekiyorsun, bir tane sen. O elindeki numara kiminse bırak onu. Bir tane de sen çek kızım. Evet. Fincan takımı için 47. 47. Fincan takımı 47. İkinci fincan takımı A10. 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 Fincan takımı için 47 ve A10. Tamam. A47. A10. A10. Kimde? A10. Evet. Evet. Güle güle kullanın. Evet. Salata seti için. O üst üste 4 tane var ya. 4 tane üst üste. Abdullah. Paketin içinde evet. Evet. Gel. Gel oğlum. Çek bakayım. Salata tabağı için, takımı için. Aç oğlum. Aç. 13. Ne bu? Aferin sana. Al bunları. Dökme ama. Dökme. Nereden biliyorsun onu? Ne çabuk oldu. Evet. Tencere takımı için çekiyoruz. Tencere takımı için. Tencere takımı için çekiyoruz. Çek. Çek bakalım. 60. 60 numara. Tencere takımı için 60 numara. 60. Yapacak bir şey yok. Ben dua ediyorum. Durun. 60. Bir saniye ama. Bir saniye. Şunu bir alın. İnin aşağıya. Sen dur dur dur. Al oğlum. Düşürme. Düşürme. Heh.
Bir adet tesbih kaybolmuş. Tesbih. Üzerinde Mustafa Celep yazıyor. Onu evet bir adet hatıra olduğu için getirmenizi rica ediyorum. Evet, çaydanlık için çekelim. Çaydanlık için çekelim. İn kızım aşağı. Aşağı in. Aşağı. Kravatlı delikanlı gel bakayım. Gel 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 gel. Sen gel gel. Kravatlı, yakışıklı. Yakışıklı. Gel. Gel gel. Gel koş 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 koş. Ulan Bogazyayla hareketli olur böyle. Çek bakalım bir tane. Çek bir tanesini. Bir tane al ver. Ha tamam. Ver bana. Şunu aç. Çaydanlık için çektik. Hadi hadi. Kaç? 38. 38. Evet. Arkadaşlar şimdi hediyelerin içinde en güzeline geldik. Yani hepsi çok güzel de bu biraz daha kıymetli tabii. Onu kime çektirelim? Bak o Cengiz yanındaki kızımı gönderir misin bana? Gel. Tamam canım. Evet. Bir tane çek bakayım. Karıştır, öyle bir karıştır, karıştır. Tamam. Hadi in aşağıya bakayım. 17. 17. 17. Başka hediyemiz kalmadı herhalde. Evet. Yalçın. Şu da senin, bu da senin. Onu kutusuna koy. İçinde karton kutusuna koy. Şimdi programımızın sonuna gelirken bir ikram alıyoruz. Ben önce sahneye Gülay Kaşıkçı'yı sahneye alabilir miyim? Şurayı bir boşaltalım. Gülay Kaşıkçı'yı alkışlarla sahneye alalım. Gülay kardeşim gel bakalım, gel. Alkışlarla sahneye alalım Gülay kardeşimi. Gülay hoş geldin. Aslında sana sürpriz yapıyordum. Ben sürprizi biraz, değil mi? Gülay kardeşimizin